Esselamu Aleyküm. Otizmli Engelliler Olimpiyatı düzenlenmiş ve final koşusu yapılacak. Stadyum tıklım tıklım dolu. Otizmli yarışmacılar başlangıç çizgisinde sıralanmış. Startı bekliyorlar. Start verilir verilmez yarışmacılar koşturmaya başlıyor. Stadyum sessizliğe bürünüyor. Sessiz ve heyecan içerisinde yarışmayı takip ediyorlar. Yarışmanın ortalarına varıldığında içlerinden birisi düşüyor ve ağlamaya başlıyor. Stadyum bu ağlama karşısında hüzüne boğuluyor. Ve en öndeki yarışmacı ağlama sesini duyarak duruyor. Arkasını dönüyor ve yere düşüp ağlayan arkadaşına bakıyor. Ve o bakış merhamete, sevgiye dönüşüyor ve doğruca yere düşen arkadaşına doğru ilerliyor. Ve bunu gören diğer yarışmacılar da yarışmayı bırakıp arkadaşlarının yanına varıyorlar. Onu el, onun elinden tutup kaldırıyorlar ve hepsi birlikte el ele tutuşup varış çizgisine varıyorlar. Hepsi birinci oluyor. Otizm, yani otizmli engelliler, onların kalplerinde hiçbir şekilde kötülük, kötü düşünce, art niyet taşımıyorlar, bulunmuyor. Onlarda iyilik, güzellik, saflık, temizlik, berraklık, güzel, iyi, iyi niyet bulunmaktadır. Yani yarışmanın asıl kalebi iyi niyet, saflık, temizlik. Son bir ay içerisinde biz de hayır yarışı içerisindeyiz. Bu hayır yarışı diğer yarışlardan farklı. Nasıl otizmli gençlerin yarışmasında hepsi birinci oldu, bu hayır yarışmasında da birinci hepimiziz. Nasıl hepimiz birinci oluyoruz? Ramazan'ın başlamasıyla birlikte, evet, adeta birbirimize yarışırcasına iyilikte, güzellikte, birlik ve beraberlikte, paylaşımda birbirimize yarışıyoruz. Birbirimizi iftarlara davet ediyoruz. Birbirimizi hatta sahura davet ediyoruz. İbadetlerimizi çoğaltıyoruz. Kur'an okumalarımızı, mukabelelerimizi çoğaltıyoruz. Ve birbirimizle tatlı bir hayır yarışması başlamış oluyor.
Cenab-ı Allah Kur'an'da bizlere hayırda yarışın emrini işte burada en güzel şekilde uyguluyoruz. İşte Ramazan ayı o hayırda yarışın ayetinin en büyük göstergesi. Bu yarışın varış çizgisi bayramdır. Çünkü o birlik ve beraberlik içerisinde paylaşımlarımız, o ibadetlerimizin çoğalması ve en önemlisi de Allah'ın rahmetine ve affına nail olmanın huzurunu, mutluluğunu, birlik ve beraberliğimizin ta en üst, en üst zirveye çıkmasının huzurunu, mutluluğunu, sevincini, gururunu yaşıyoruz. Bayram yapıyoruz. Allah inşallah bu bayramda bizlere o sevinci, o mutluluğu, o birlik ve beraberliği, Allah'ın affına nail olmanın sevincini yaşatır. Ama şunu unutmamak gerekir. Nasıl sporcular yarış öncesi hazırlık yapıyorlar, antrenman yapıyorlar ve o yarışa başladıklarında büyük efor sarf ediyorlar. İşte biz de evet bu yarış bitti, artık kendimizi bırakalım demeyelim. Önümüzdeki yarış için, yani gelecek Ramazan'daki hayır yarışı için orada daha fazla, daha güzel iyilikler, güzellikler, sevinçler yaşamamız için bu hayır yarışında yaptığımız iyilikleri, güzellikleri, paylaşımları daha da arttırarak devam edelim. Antrenmanımızı yapalım ve gelecek Ramazan'a, gelecek hayır yarışına daha hazırlıklı bir şekilde vararak yarışımızı daha güzel, daha iyi, birlik ve beraberliğimizi daha üst seviyelere, huzuru, mutluluğu daha üst seviyelere çıkartarak inşallah gelecek Ramazan'ı ve gelecek hayır yarışını daha güzel bitirelim. Allah'ın rahmetine, affına daha çok nail olalım. Evet, hayır yarışın, iyilik, güzellik yarışı, birincisi olmayan fakat iyiliğin, güzelliğin, birliğin, beraberliğin galibi olan hayır yarışı. Allah bizlere bu hayır yarışında hep beraber, birlik ve beraberlik içerisinde yarışı bitirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bütün güzellikler sizlerle beraber olsun. Bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Hayırlı günler.